Arkadaşlar selamlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere internette gördüğünüz her videonun doğru olmadığını, içerisinde ufak tefek de olsa bazı hilelerin bulunduğunu örneklerle göstermeye çalışacağım. Bu hileler tamamen bizim çevrede bilinen ve kimseye söylemek istemediği sırlar diyelim, küçük sırlar. Bazı videoları siz internette gördüğünüz zaman diyorsunuz ki yani bu nasıl bunu yapabiliyor diyorsunuz ama aslında yaptığı ufak tefek de olsa hileler mevcut. Bunların başında handbolcuların kullandığı wax'ı kullanan çok fazla basketbolcu var. Özellikle smaç vuranlardan bahsediyorum. Nedir handball wax'ı? İşte handbolcuların top ellerinden kaymasın diye ellerini sürdükleri bir wax. Tabii basketbol topu elin yeterince büyük değilse iyi tutamıyorsun. O wax sayesinde elin tamamen yapışıyor topa ve işte yükseldiğin zaman falan çok rahat bir şekilde smaç vurabiliyorsun. Handball wax'ını ben üniversiteyken kullanıyordum. Üniversite maçlarında falan kullanıyordum. Nasıl kullanıyordum onu? İşte ayakkabımızın altına sürüyorduk. Kaymasın etmesin diye. Ama çok fazla sürdüğünüz zaman bu sefer de çok fazla grip oluyor. Yani çok fazla kaymama özelliği kalıyor ve bir yerden sonra sakatlanma ihtimali de artabiliyordu. Birazcık tehlikeli ama kararında kullanılırsa gayet iyi. Konuya dönecek olursak işte handball wax'ı birazcık hile sağlıyor diyebiliriz. Nasıl sağlıyor? Eline yapıştırıyorsun wax'ın parmak uçlarına ya da işte avucunun içine, neresine sürersen. Topa dokunduğun anda top elinden düşmüyor vesaire. İkincisi sizi birazcık şaşırtacak diye düşünüyorum. Bunu hepiniz küçükken yapmışsınızdır. Patlak topla ya da havası inik topla smaç vurmaya çalışmak vesaire ya da basketbol oynamaya çalışmışsınızdır. Profesyonel olmaya yakın dunkerların yaptığını düşündüğüm bir uygulama. Topların havasını indiriyorlar. Şu anda elimde bir tane 7 numara basketbol topu görüyorsunuz ama gayet normal görünüyor. Hatta normal şekilde dönebiliyor elimde. Ama yere attığım zaman bu topun sekmediğini göreceksiniz. Çünkü az önce bu topun havasını indirdim ve çok rahat bir şekilde elimi tutabiliyorum. Net bir şekilde smaç vurabilirim. Yani normalde ben bu topu şöyle şöyle yapamam. 7 numara topu bu şekilde ileri geri atamam. Ama havasını indirdikten sonra mükemmel bir kavrama desteği sağlıyor sana. Çünkü parmakların direkt içime giriyor. Şu anda bilmiyorum kamerada görebiliyor musunuz ama net bir şekilde içine girdiğini görebilirsiniz ve topu rahat bir şekilde yani sabaha kadar tutarım diye düşünüyorum bu şekilde. Elimi ağrıyana kadar ya da. Son olarak bir de şu var. Potanın boyunu olduğundan uzun göstermeye çalışanlar var. Bunun neden yapıldığını bilmiyorum. Yani mesela bu benim çalıştığım kulüpte Şu pota 3.05. Bir de karşıda genelde smaçları oraya vuruyorum ben. 3 metrelik bir pota var karşı tarafta da. Potanın boyunu olduğundan daha uzun göstermeye çalışmak, yani bu birazcık bana sahtekarlık gibi geliyor. Bir de sonuç olarak internette size binlerce insan izliyor ve onlara iyi bir örnek olmamış oluyorsunuz. Bonus olarak bir şey daha söyleyeceğim. İnternette genelde öğrencilerim falan bana gönderiyor. Bu tabanlıklar var. Esniyor muymuş? İşte yere tutuyor böyle tabanlığı, esniyor. Yukarı doğru sıçratıyor seni. İşte bunlar sıçramana yardım eder mi, yardımcı olur mu gibi söylemler oluyor bana. Ben çok fazla onun yardım edeceğini düşünmüyorum. Yani senin 40 santim sıçraman vardır. 5 santim daha falan arttırsa, ki orada 10-12 inç mi öyle bir şey söylüyordu. Bence tamamen saçma. Tabanlıkların ben tamamen pazarlama harikası olduğunu düşünüyorum. Çünkü boş tabanlığı alıp yere bastırıp fırlatıp işte 30-40 santim artık neyse 1 metre mi yükseğe çıkartıyor seni vesaire. Yani boşken, boş haliyle zıplatıyor böyle. İşte 1 metreye, 2 metreye falan çıkıyor böyle, zıplıyor böyle yukarıya. Yani bu yardımcı olur mu? Olur. Belki olabilir. Ben inanmıyorum. Hiç kullanmadım daha önce de, denemedim de. Yani 40 santim sıçraman varsa seni 5 santim daha yukarı sıçrayacak bir şey için o kadar para vermeye değmez. Eğer sıçramanın gelişmesini istiyorsan ve genetiğin de potansiyelin de buna yeterliyse ben tamamen sıkı çalışmanın taraftarıyım. Çalışarak bence bu sıçramayı elde edebilirsin diye düşünüyorum. Videoyu burada kapatıyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca benim aklıma gelmeyen ya da sizin daha önce gördüğünüz bu tarz böyle küçük trik numaralar, hileler varsa böyle onları da yorumlarda belirtirsiniz. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı aşağıda bıraktım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin. Beğenin ki daha fazla video çekebileyim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>